Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün harika, yumuşak bir poğaça yapacağız. İnanın böylesini hiç e, denememişsinizdir. O kadar yumuşak, o kadar lezzetli olacak ki tekrar tekrar deneyeceksiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen malzemelere geçelim. iki yüz milimlik bardakla iki su bardağı sütümüz var. Bardaklarımız standart iki yüz milimlik. bir su bardağı suyumuz var. bir yemek kaşığı kuru mayamız var. Yarım su bardağı tereyağımız var arkadaşlar. Ben bu defa erittim tereyağını. Siz de o şekilde kullanın. Eritin o şekilde. bir çay bardağı ayçiçek yağımız var. iki yemek kaşığı toz şekerimiz var. bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Malzemelerimizin hepsini karıştırıyoruz. Mayamız kendini birazcık salsın. Yumuşacık bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Burada dört buçuk su bardağı unum var. Dediğim gibi undan una da değişiyor. Malzememizden değişiyor. Son yarım bardak kala bakacağız. Hamurumuzun kıvamı çok önemli. O yumuşaklığı göstereceğim ben size, o kıvamı. Arkadaşlar poğaçalarda hamuru yoğurmamız çok önemli. Uzun süre yoğurmamız. Her zaman dediğim gibi bakın bu şekilde çırptıra çırptıra yoğuracağız hamurumuzu. Unumuzun hepsini döktüm ben.
Burada ben yedekte bir bardak un almıştım. Ondan da bakacağım, ona göre koyacağım. Yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Bu şekilde havalandırarak yoğurursanız hamurunuzu daha lezzetli, daha çabuk kıvama girer hamurunuz. Bakın görüyorsunuz. Birazcık daha yumuşak. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa e, yaptığımız poğaça o kadar yumuşak olur arkadaşlar. Bakın bu şekilde havalandırarak unumuzu çok azar azar koyun. Yumuşak olursa tekrar un ekleyebiliriz ama sert olursa o zaman pek bir çaresi yok. Bakın görüyorsunuz toparlandı hamurumuz. Bu şekilde çırptırarak, dediğim gibi ununu bakın çok azar azar koyun birazcık. Zaten leğenimizin kenarını temizleyecek unumuz, bak şey hamurumuz bakın toparlayacak kendini. Bütün her yerdeki hamurları alacak. Bakın hamurumuz kendini toparladığı zaman olmuş demektir. Görüyorsunuz bakın leğenimiz tertemiz çıkıyor. Birazdan elimizi de toparlayacak. Bakın yumuşak olmasına rağmen daha fazla un koymayacağım. Beş buçuk bardak anca gitmedi bile. beş bardak unumuz var dolu dolu. Dediğim gibi siz dört buçuk bardaktan sonra dikkatli koyun. Bakın hamurumuz nasıl toparlanıyor. Görüyorsunuz kıvamını. Hamur kendini zaten çekiyor.
Bu şekilde çırpa çırpa yoğuralım arkadaşlar. Bir beş dakika bakın kıvamını görüyorsunuz. Muhteşem bir kıvam oluyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamurumuz olacak. Şu şekilde bakın çırpa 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 bir beş dakika yoğuracağım. Arkadaşlar ben bunu beş dakikadır bu şekilde yoğuruyorum. Dediğim gibi bakın bu şekilde havalandırarak yoğurun. Görüyorsunuz bakın hamurumuzu. Muhteşem bir hamur oldu. Emin olun bunun poğaçası da çok güzel olacak. Hamuru güzel olursa poğaçamız da bir o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Pürüzsüz bir hamur bakın. Kıvamına bakın, yumuşacık. Kabın şeklini aldıysa o hamur olmuş demektir. Bakın elimizi de bıraktı. Leğenin kenarındaki hamurları da toparladı. Gördüğünüz gibi. Bakın şu şekilde. Şimdi mayalandırmaya bırakalım arkadaşlar. Bir saat dinlendirelim. Bu şekilde üzerini kapatalım. Bir saat mayalanmaya bırakalım. Arkadaşlar mayamız görüyorsunuz. Bir saat dinlendi. Harika bir hamur. Bakın. O kadar güzel olup gelmiş ki mayası. Havalandıralım. Maya kokusu gidiyor bu şekilde yaptığınız zaman. Bu şekilde havalandırdığınız zaman maya kokusu kesinlikle kalmıyor poğaçalarınızda, kek kurabiyelerinizde bu şekilde mayalı hamur yaptığınız zaman. Şimdi küçük küçük yumaklar alacağız. Arkadaşlar ben buraya bir kase kaşarlı yapacağım. Boş da yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, hangi malzeme istiyorsanız onu da koyabilirsiniz içerisine. Boş da yapabilirsiniz. Ben kaşarlı yapacağım. Buraya ben kaşarımı rendeledim. Susamımı ayarladım. Burada iki yemek kaşığı pekmezim var. Üzüm pekmezi benimkisi. Yarım çay bardağı suyumu katacağım.
Yarım çay bardağı suyu katın arkadaşlar. iki yemek kaşığı pekmeze sulandırın. Bu şekilde. Şöyle koyalım. Şimdi e, küçük küçük bezeler alacağız. Hamurumuz o kadar yumuşak ki. Bakın görüyorsunuz. Çok yumuşak. Yağlı bir hamur olduğu için kesinlikle ele yapışmıyor. Şu şekilde. Hepsini eşit almaya çalışın. Benim bu birazcık büyük oldu. İnanın bu poğaçayı yapın, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Bezelerinizi bu şekilde eşit almaya çalışırsanız, eşit olursa güzel pişer. Hepsi aynı anda pişer. Bakın o kadar güzel bir hamur ki yumuşacık. Kesinlikle yumuşak olmasına rağmen ele bir de yapışmıyor. Bu şekilde hepsini bezeleyeceğiz. Evet, bezelerimizi bitirdik. Görüyorsunuz hamurumuzu. Bakın yumuşacık. Kesinlikle ele yapışmıyor. Yağlı bir hamur olduğu için ben içerisine kaşar koyuyorum. Bu şekilde. Tekrar geri topluyorum. Birleştirdikten sonra pekmeze buluyoruz her yerine. Sonra susamımıza. Bakın tekrar yumuşacık, o kadar güzel ki. Bu şekilde açıyoruz. Bu şekilde kapatıyorum. Pekmezin içine atıyorum.
Bu şekilde. Bakın yumuşacık. Asla ele yapışmayan bir hamur. Uçlarını bu şekilde birleştiriyoruz. Kapatıyoruz. Pekmezimizin içerisine atıyoruz. Gerçekten harika oluyor arkadaşlar. Buzluğa da kaldırabilirsiniz poşetleyip soğuduktan sonra. Aynı şekilde e, taze bir şekilde çıkıyor. Yani e, hiçbir şey dışarıdan almanıza gerek kalmıyor. Çocuklarınızın beslenmesine çok da bereketli. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde tepsimizi dolduralım arkadaşlar. Arkadaşlar tepsim dolmak üzere. Görüyorsunuz hamurumuzu, gerçekten harika. Kaşarımızı alıyoruz. iki yüz dereceye fırınınızı açın arkadaşlar. Isınmaya başlasın fırınınız. Tepsinizi yarıladıktan sonra yavaş yavaş ısınsın. Sıcak fırına göndereceğiz çünkü. Bakın pekmezimizi bırakıyoruz her yerine. Tutuyoruz. Bakın asla ele yapışmıyor. Çok yumuşak olmasına rağmen bakın uçlarını bu şekilde kapatıyoruz. Bolca pekmeze batıralım ki e, susamını bol alsın. Buradan buraya. Gerçekten deneyin arkadaşlar. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Bakın şu şekilde hemen avucunuzda açın. Şu şekilde uçlarından birleştirin ki. Bakın. Zaten yumuşak bir hamur olduğu için dokunduğunuz anda yumuşuyor. Birleşiyor.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, şimdi şu şekilde e, ortalarına bıçak atacağız. İki tane yeterli. Parmağınızı bastırmayın kesinlikle. O kadar yumuşak bir hamur ki biraz zorlanabilirsiniz keserken. Evet, şimdi iki yüz derece e, ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz arkadaşlar. Altı üstü güzelce pişinceye kadar bekletiyoruz. iki yüz derece fırında pişirelim. Arkadaşlar poğaçalarımız fırından çıktı. Simit poğaçalarımız görüyorsunuz gerçekten harika. Arkadaşlar e, yarım saatte pişti. iki yüz derecede. Bakın görüyorsunuz muhteşem. Bakın. O kadar güzel ki yumuşacık. Gerçekten deneyin. Tekrar tekrar deneyeceksiniz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz gerçekten muhteşem. Deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. İnanın yumuşacık. Bakın o kadar güzel ki. Arkadaşlar e, inşallah denersiniz. Gerçekten çok güzel, yüzde yüz tutan bir poğaça. Arkadaşlar e, herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.